Bismillah deyip yeni hikayemize başlıyoruz değil mi Fatma Sare ve kıymetli dinleyici arkadaşlar? Hikayemizin adı Üç Keçi. Buradaki ilk fotoğrafta ne var? Böyle bir, nasıl diyeyim, güzel, geniş bir otlak bir arazi var. Birkaç tane böyle ağaç var. Çoğunluk böyle zemin yüzü yeşil otlarla bezeli. Yer yer sarı böyle yolumsu bir yerde var sarı otların olduğu. Arkada uzakta dağlar var. Böyle sıra dağlar omuz omuza. Onlar da yeşilimsi bir görüntüye sahip. En arkada tabii artık hepimizin malumu olduğu üzere bu kez sol çaprazda yine çeyrek dilim şeklinde bir güneş var. Havada hem bulutlu hem açık mavi. Öyle bir görüntü. Yeşil otların üstünde tabii yine yeşil, kırmızı, beyaz gibi renkli çiçekler de var. Hikayemizin adı Üç Keçi ve tabii Üç Keçi de bu e, alanın üzerinde. Üçü de böyle boynuzlu. Biraz asık yüzleri var. Dur bakalım gerçekten de öyle mi? Kayalıklarda yaşayan üç keçi varmış. Keçiler yeterince ot bulamadıkları için karşıdaki ormana gitmek istiyorlarmış. Fakat ormanla aralarında bir nehir, nehrin üzerinde bir köprü, köprünün altında ise bir dev varmış. Allah Allah. Dev köprüden geçen hayvanları yemek için fırsat kollarmış. Zavallı keçicikler ya tazecik otlara kavuşmak için köprüden geçecekler ya da açlıktan öleceklermiş. Sonunda açlık üçünün de canına tak etmiş. İçlerinden en güçlü ve kocaman boynuzlu olanı demiş ki, arkadaşlar demiş, ben hepinizin büyüğü, hepinizden büyüğüm. Dev iri keçilere bayılır, İçinizden beni yemek isteyeceğinden eminim. Şimdi beni iyi dinleyin. Üç keçi kafa kafaya verip fiskos fiskos bir şeyler konuşmuşlar. Acaba neler konuşmuşlar? Evet. Derken en küçük keçi karşıya geçmek için cesurca cesur adımlarla köprüye yürümüş. Tam köprüden geçerken suda dev görünmüş. Küçük keçiye "Hmm, seni yiyeceğim" demiş.
Aman dev kardeş demiş keçi, ben küçücüğüm. Senin dişinin kovuğunda bile kalmam. Arkamdan daha şişman kardeşim geliyor, onu ye. Dev küçük keçiyi yememiş. Merakla arkadan gelecek olanı beklemeye başlamış. O sırada ortanca keçi köprüye yürümüş. Tam yanın tam yarısına geldiğinde dev sudan başını çıkarmış. Seni yiyeceğim demiş. Aman dev kardeş, beni yeme, arkamdan daha tombul bir kardeşim geliyor, onu ye demiş ortanca keçi. Daha tombul bir keçinin adı bile devin ağzını sulandırmaya yetmiş. Ortanca keçiye de dokunmamış. Derken en arkadan güçlü boynuzlu keçi görünmüş. Dev onu görür görmez ağzını kocaman açmış. Tam keçiyi yutmaya hazırlandığı sırada keçi güçlü boynuzlarıyla deve tos diye vurmuş. Canı fena yanan dev suyun içine gömülmüş, artık köprüden her geçeni yemek için başını çıkarmıyor, belki de balıklarla idare ediyordur. Kim bilir? Bu hikayemiz de burada bitmiş Fatma Sare ve kıymetli arkadaşlar.